Selam, hepiniz hoş geldiniz. Ben de hoş geldim. Bugün yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Geçen biliyorsunuz ki tek başıma görevler yapmıştım. Sizden de görevler istemiştim ama demiştim ki bana azıcık hafif hafif görevler verin. Aranızda çok zor görevler var. Çok zor görevler verenler var. Daha doğrusu benim için çok zor görevler olduğunu düşündüğüm görevler var. Bugün kendimce yapamayacağımdan gerçekten emin olduğum görevleri seçtim. Çünkü kendimi zorlamak istiyorum. Tekrardan oyuna alışma sürecinde olsam da zorlu görevlerle başlarsak diğerleri belki kolay gelir diye düşündüm ama şöyle de bir şey var. Kendimce çok zor olduğunu bildiğim için, sonunda sizlere de ödüller vereceğim için en azından sadece bu videoda bu görevleri birincide yapamazsam ikinci hakkım daha olacak. Yani iki kere deneyebileceğim. Baştan söyleyeyim. Sonra mızıkçılık yaptı demeyin. Hemen ilk görevle başlayalım. Seren Mortis Fan demiş ki abla Mortis'le savaş topunda en az 4 kill al. Yapamazsam Brawl Pass isterim. Şimdi bu benim için gerçekten çok aşırı zor bir görev. Çünkü birincisi Mortis'im düşük seviye, ikincisi Mortis hiç oynamıyorum. Yakıncı karakter oynayamıyorum. Bırakın 4 kill'i, inşallah 1 kill alabilirim karambolden. Ama bunu deneyeceğiz. Mortis'cim buradasın. Rockabilly Mortis'i geri almıştık ama ben Gala Mortis'le oynayacağım. Savaş topu seçili zaten, en az 4 kill alacağız. Hadi bakalım. Yaparız ya diyemiyorum artık. Maalesef ki çünkü Mortis çok oynamadığım için. Bir de düşük seviye olduğu için. Ay karşıda da Mortis var. Ay Gus da var ya. Bir de Mortis'in şeyi çok yavaş da. Baksana baksana canıma bak. Ah ah. Aa, bende kaldı. Bende kaldı. Bir. Bir. Canımızı dolduralım. Canımızı dolduralım. Canımızı dolduralım. Dediğim gibi karambol. Ah be. Ben de. Ay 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 ay. Dur bu yeni çıktı. Karambolden alır mıyım? <gasps> Alamadım ya. Alamadım. Benim bunlar savaşıp son kile sıçramam lazım. Oo, işte gol atma. Şöyle oh oh oh. Alır mıyım? Aa 2. 2 aldım. Öbürünü o aldı. 3 kişi vardı orada. Onu kim aldı? Ah, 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 ah. Alamaz mıyım? Alamadım ya. Alamadım, alamadım. Hepsini atacaklar golü. Atacaklar golü. 2 kilim mi var? 3 mü? 2 kilim var ya. Yapılabilir belki ya. Bunlar savaşıp son anda üstlerine sıçrasam, biraz çakallık yapsam. Aa, ilk win yıldızı. Hadi bakalım. Süper Ender'de kaldı. Tamam neyse, bunlar bize lazım olacak. Tamam bir daha. Bir daha. İki hakkım var. Demiştim başta. Sonlarına zıplamam lazım. Onun için de bizimkilere yakın dolaşmam lazım ama yakın dolaşınca da sürekli ölüyorum. O iyi Dynamike. Ay Brock. Of.
Bir. Ay.
Slice and dice!
Top nerede? Top nerede? Atma golü, atma golü, atma golü. <laughs> Atma golü.
I am a creature of the night.
Hadi. 2. 3. Bir kill daha, ne olur atma golü. Atma. Öldürsenize beni, öldürsenize beni, öldürsenize beni. Aha, öldürdüler beni, tamam. Gol atıyormuş gibi yaptım ki takım arkadaşlarım bana kızmasın. Bir killcik alacağım. Atma gol. Bir kill alacağım. Bir kill. Ne olur atma. Bir kill, bir kill, bir kill, bir kill, bir kill. Bir kill daha. Ölme. Hadi. Aldım galiba, 4 oldu. Galiba. Oldu galiba.
I bring you the gift of darkness.
Ne olur olmuş olsun. Hadi, garanti oldu bu arada ya. Garanti oldu yani. Ah, attım golü bu sefer. Oldu çünkü eminim ya. Olmadıysa kendi vallahi. 5 kill. Yaptım, yaptım, yaptım. Biraz killerini çaldım ama olsun. Olsun. Aa, yaptım. Kendimce imkansızı başardım. Bence. Bence. Şu an bana çok gülüyorsunuz değil mi? Gülmeyin. Ama olsun, ilk görevi yapmış olduk. Hemen ikinci görevle devam edelim. İkinci görevimiz Aslı demiş ki abla Pearl'le tekli hesaplaşmada en az 4 kill al, win almana gerek yok. Yapamazsan bana elmas yükle. Pearl'le tekli hesaplaşma 4 kill. Şimdi ben Pearl'le oynamadım. Hatta hiç oynamamışım. Bir seviye.
Royal, boil, bake, so many kids!
Of. Bir seviye. Tekli hesap. Bir tek hesaplaşma. Bir skill'lerine bakacağım. 4 kill. Tamam, fena değil ama ha, bu olduğum yere mi? Benden su çıkıyor. Ha, bir de bir dakika, hiper şarjımız da varmış. Hiper şarjla bakacağım bir de. Oo, çok iyi.
Baker Black.
Çok çok iyi. Tamam. Ama bir seviye olduğum için belki botlar gelir karşıma. Tekli hesaplaşma. Aa, bunları da açalım, açmamışız. Aa, basketbol gitmiş. Brawl Okey gelmiş. Bugün bir ona da bakarız. Şimdi şuradan tekli hesaplaşmayı seçiyoruz ve haydi go. En az 4 kill.
Want milk with that?
Yük toplayalım da burada sağda solda kutu var mı acaba? Ay Lili ya. Ay Lili değilmiş, Tara'ymış o. Gelme ya. Aa, kaçtı o. O ne be? Ortada bir şey var.
Bir dakika, benim kill almam lazım. Bunlar daha fazla yük toplamadan kill almamız lazım.
Taste the love.
Aha bir. Aha bir. Aa! Dur, birbirinizi öldürmeyin. Bu iki. Hayır ya. Üçte kaldım galiba. Benim direkt... Ben kaç kilo aldım ya? Ha, artı 3. 15 düşman artı 3. 3 kilo aldım. Tekrar oyna. Bir hakkım daha var. Botlara karşı yapılabilirmiş aslında ya o zaman. Doğru, ben onu düşünmedim. Bir seviye düşüğüm ama kupamda olmadığı için botlara karşı. Hiç oynamadığım karakterlerden seçtim. Hani benim için zor görevler olsun diye ama o 2'de 2 mi yapacağız? Tamam, direkt savaşa gidiyoruz artık. Çünkü... Aha. Şimdi bu bir. Ay. Ay git.
Bacon blast.
Şimdi. Aha bu iki.
In the bakery.
Ah, ah, ah. Ah, gitsene, bu niye beni takip ediyor? Bir dakika, 2 kill daha almam lazım.
Cremation station.
Aha. Aha. Galiba oldu. Aha. <laughs>
Total
Bir dakika, kaç kill aldım ben? 5 kill mi aldım? 5 kill aldım. <laughs> Bu görevi de başarıyla tamamladık. Ay, yıldızımız gelmiş. <laughs> Ay ödül. Ay bir yıldız daha. 50 altınımızı da aldık, tamam. <laughs> Beklediğim gibi gitmiyor ha. Ben bundan sonra görevleri of ya kesin yapamayacağım kafasıyla mı yapsam? O zaman oluyor bak. Ama hep ikincide oluyor, farkında mısınız? İlkte olsaydı kaybetmiş olacaktım. Hemen geçiyoruz bir sonraki göreve. Zeliha demiş ki, Zeliha Baran. Abla görev Grom ile en az 5 kill al. Ceza bana Brawl Pass Plus al. Peki deneyelim Zeliha'cığım. Grom'la en az 5, Grom'la en az 5 kill. Grom. Grom'cum. Beni bir sıcak bastı. Bu da bir seviye ama bunda kupası düşük. Brawl Hockey'i. Deneyek mi bunu? Da 5 kill. Kaç kill al demişti? 5 kill. Deneyelim. Hem modu bir görmüş olalım. Ya da modu hiç bilmiyorum. Hemen biten bir mod mu acaba? Ya ben gireyim. Güzel güzel. Elmas mı kapmaca mı? Daha uzun sürer elmas kapmaca. Sıcak bölge de gelmiş bu arada. Elmas kapmaca da oynayak ya. Tamam, 5 kill. 5 kill. Alır mıyız? Yani bundan önceki iki görevi hiç beklemediğim bir şekilde başarıyla tamamladım. Şimdi benimki artı şeklinde hop.
Hop. Hop. Hop. Hop. Hop. Hop. Hop. Atamadım, hop. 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 Hiç kill aldım mı acaba? Ay! Ay! Hiç kimse ölmedi galiba. Ay saçım başım dağıldı. Şimdi şöyle. Şöyle bir tane yapsak. Ay balondan uzak dur. Balondan uzak dur. Ben hiç kill alamıyorum galiba. Bu ne yapıyordu? Ana boşuna attık ya. Elmasları alalım. Allah! Allah kaçayamadı. Kaçayamadım. Ben kill aldım mı hiç? Ama Grom'la kill alınmıyor ya. Tamam bir hakkım daha var. Bir hakkım daha var. Savaş topunu deneyeceğim. Ay ne olur ben alayım o kill'i. Ha ben aldım. Ya ne oldu, maç bitti ya. Kaç kill aldım ki? Bir kill almışım. Bir. Ya Grom'la kill almak zor. Şey yapsam sıcak bölgede daha fazla kill alma şansım olabilir. Bölgede durmak zorunda olacaklar ya. Bir de sıcak bölgeyi deneyelim. Grom'la zormuş ama. Grom'la bayağı zormuş. Grom oynamanın bir taktiği var mı ya? Pem. Tamam ya bir şeyli sıkıntı. Uzakçı çünkü. Ama benim alana bile girmeme gerek yok. Şuraya şöyle. Ay duvarı kırdılar. Ya durma bölgede durma. Şöyle atsam ultiyi. Ben hiç kill alabildim mi? Ne olur bende kalsın. Ha tamam. Tamam bende kaldı. Ay ay alma alma. Ben öldüreyim ben öldüreyim ben öldüreyim. Almayın şunları. O da bende kalmadı. Ulti de bir işe yaramadı galiba. Evet ulti boşa gitmiş oldu ya. Benden önce öldürdüler adamı. Bir kilim o. Otobüs tren geçti. 2 kilim mi var? Şimdi. Ay. Ya bak çocuk.
Of, sıcak bölgeyi ele geçirdi bizim adam. 3 kül. 2 tane daha alamadım. İlk başarısız görevimiz. Yapacak bir şey yok. Brawl Pass Plus'ın hayırlı olsun. Hemen geçiyoruz bir sonraki görevimize. Melih demiş ki Bibi ile 0 yükle birinci ol. Olamazsan elmas isterim. 0 yük. O zaman hesaplaşma ama tek mi çift mi söylememiş. Çift hesaplaşmaya girip yükleri arkadaşım toplasa. Böyle deneyebilirim. Şimdi Bibi mor muydu? Evet. Şuradan çift hesaplaşma. 0 yükle birinci ol. Tamam, yükleri almıyorum. Aa, bir dakika. Hayır. Yükler ortak.
Anlıyorum.
Bir dakika. Ya. Bu sayılmaz diyeceğim ama. Sayılır mı? Kendi şeyim, akılsızlığım. Tamam, öyle hemen, öyle hemen. Hadi gel. Tamam, oynamak istemiyorum, oynamak istemiyorum. Oynamak istemiyorum. Öldürsene beni, öldürsene beni. Öldürün beni. Öldür beni, öldür beni. Öldür beni. 0 yük lazım bana. Ha tamam. <laughs> Öleyim yüküm olmasın. Sonda da ölmem lazım ama. 3 takım var. Birebir kaldığımızda benim önce ölmem lazım ki 0 yüküm olsun. Bak şimdi. Aa, hesaplaşma. Öldür beni, öldür beni, öldür beni. Tamam, öldüm, öldüm, öldüm. Yüküm yok, yüküm yok, yüküm yok. Yüküm yok. Öldürsen öbür adamı da. 0 yükle birinci olduk bak öldürürsen. Doğacak adam doğacak. Onun adamı da doğacak.
Tough as nails, hard as a rock. Watch it, nerd!
Abi kesmen lazım onu. Ben yakıncıyım.
Sayonara!
Ay, 0 yükle birinci olamadım ya bu. Öf. Ya karşı takım da deli misin? Ne tek başına geliyorsun yanımıza takım arkadaşını bırakıp? Tam yapacak bir şey yok. Benim birazcık akılsızlığım ama sonuçta modu ben seçtim. Son bir hakkım kaldı. Tek hesaplaşma mecburen. Saçlarım da iyice kabarmış. Koyuna benziyorum ya. Tüylenmiş. Şimdi benim saklanmam lazım. Yük toplamamam lazım.
Nerede saklanacağım? Gidip dövüşsem ama alamazsam ölürsem son hakkım bu. Bir dakika. Şimdi biraz zehirli gaz biraz daha ortaya şurada saklansam.
Sayonara.
Beni gördü mü o acaba? Görmemiştir bence. Ama çimenden çıkıp bu tarafa ateş ederse şöyle kutunun arkasından geçerim hemen. Tamam, 8 bit yukarıda saklanıyor. Aha. El Primo aşağıda. Aa, biz üçümüz kaldık zaten. Çıkın savaşın ya. Çıkıp savaşsanıza. Hadi savaşın.
Hey, show some
Hayır ya, hayır. Canım da olsun, canım da olsun, canım da olsun. Harita çok büyük. El Primo öl. Ay.
That says
He. Benim El Primo'yu dövmem imkansız gibi bir şey.
hey, show some respect.
Ay! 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 Ya ultiye bastı parmağım yanlışlıkla. Sonra bir şey oldu. Leon beni eklemişsin ama emin misin? Bu performanstan sonra. Olmadı, ne oldu? Uf ya. Ya elim kaydı ya. Vallahi elim kaydı. Olabilirdi biliyor musunuz o? Yapacak bir şey yok Melih'ciğim, elmasın afiyet olsun. Hemen geçiyoruz bir sonraki görevimize. Burak demiş ki Pam'le savaş topunda en az 5 kill al. Ya da bana Brawl Pass Plus yükle. Pam savaş topu 5 kill. Tamam. Hadi bakalım deneyelim. <laughs> Şimdi Pam'cim. Pam'i severim aslında ama Pam'i de geliştirmiş miydik? Geliştirmedik galiba değil mi? Pam. Evet, bir seviyede kalmış. Savaş topu. 5 kill. Win falan yok. Pam'le savaş topu en az 5 kill. Çok terledim. Vallahi bana sıcak bastı artık. Cancağızım. Pam'in ultisi can dolduruyordu değil mi?
My tools ain't for fools.
Ay ay Ems gidiyor. Nasıl olacak o iş? <gasps> Gol atmayın. Kill attı. 5 kill.
My tools ain't for fools.
5 kill.
Ya niye savaş topu Burak ya? Atmayın gol mol. Çıkış çıkış, bunlar hemen gol oynuyor. Bir daha son. Son hakkım. Colt kötü oldu. Hadi ben alayım o kili. Aa, neden canım doğmadı ya? Ya çok sinirleniyorum şu an. Bak elim kayıyor. Aha, bir kill mi bende kaldı acaba? Nereye gitti o? Biri benim ultimi mi kırdı? Ay ne olur ben alayım. Kill'i ben alayım. Ben öldüm ki. Cana bak. Pem'le 5 kill biraz zor ya. Aa! Ya atma şu golü, atma işte, atma çocuk. Bir kill. Ya Pem destek karakteri, Pem'le kill zor. Hasarı çok değil galiba Pem'in. Ya da benim düşük seviye diye hasarım çok değil muhtemelen ama. Of, yapacak bir şey yok. Burak'cığım Brawl Pass Plus'ın <laughs> hayırlı olsun. Şu ücretsizi bir hemen alayım. Ay nereye girdim? Şu yeni hokey moduna bir bakalım ama Juju ile bakalım. Ben şimdi Juju'ya biraz elim ısındı gibi. Şu Brawl hokeyi neymiş bir bakalım. Ne? Acaba dokununca itecek mi hokeydeki gibi, tutacağız mı gene top gibi?
My magic's thicker than gumbo. I'm built different, y'all.
Ha, tutmuyor.
<laughs> Stay mad. Bad voodoo.
Şey tutuyor.
Angry juju.
Ay. Hoppa! Güzel bu arada. Fena değil. Hokey modu.
Angry magic.
Aa, ultim nereye gitti benim?
Your luck just ran dry, honey.
Tamam iyi. Nereye gitti o? Adam doğdu. Ah. Ben alayım. Hoppa! <laughs> Birini de ben attım. Kaç tane? Ha, bitmedi. Kaç tane atmamız gerekiyor?
Ay. Uy güzel Leox'cum güzel. Ha bunda da basket gibi 3 tane atınca oluyor. Güzelmiş okey modu, heyecanlı. Fena değil yani. 4 kilo almışım iyi. Yeni modu beğendim.
Appreciate.
Bir sürü görevimiz de oldu galiba, bakayım.
Walk softly.
Bir sürü olmadı.
The dead listen close.
Aa olmuş ha. Ay istediğimiz savaşçıyı açmaya 2 seviye kaldı. Şu hemen kredilerimizi alalım. Aha Oli açılıyor mu? Yok. Ha, yok Oli açılmaz daha. Altınımızı da alalım. 2 yıldızımız var. Hadi eski taktiklerden birini deneyelim mi? Sol göz, sol üst, sol alt. Burnuna. Artık taktik işe yarıyor mu? Deniyorsunuz mu bu arada? Bunu da böyle pıt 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 pıt. Süper ender. İyi neyse yapacak bir şey yok. 2 seviye sonra bir savaşçıyı açacağız. Destansıya kadar. Güzel, güzel, güzel. Az kaldı. Sizler de görevlerinizi yorumlara yazmayı unutmuyorsunuz. Bir de like atarsanız çok çok sevinirim. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ederim bugün burada benimle olduğunuz için. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.